Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın yepyeni dizi çekiminden muhteşem paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini getirdim. İşte Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın İstanbul'daki dizi çekimleri devam ediyor. Go Türkiye'nin projesiyle devam eden Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan yeni çekimler geliyor. İşte kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Çiftimizden muhteşem kareler paylaşmaya devam edeceğim. İşte kamera arkasından gelen muhteşem partner kareleri ve yepyeni görüntülerini videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Yeni dizi heyecanla bekleniliyor. Bakalım yeni dizide nasıl bir çift olacaklar. Herkes heyecanla yeni diziyi bekliyor.